Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için dışı çıtır, içi yumuşacık süt kızartması tarifi paylaşmak istiyorum. Ne kadar çıtır olduğunu size de göstermek isterim. Öncelikle tenceremizin içerisine iki buçuk su bardağı sütü alalım. Daha sonra iki buçuk yemek kaşığı toz şekeri ilave edelim. Son olarak yarım su bardağından biraz fazla nişastayı da dökelim ve karıştıralım. Orta ateşte koyulaşana kadar pişirelim. Bu şekilde koyulaştığı zaman ocağınızın altını kapatabilirsiniz. Çabuk bir şekilde soğuduğu için ocaktan alır almaz bir kabın içerisine dökelim. Döktüğünüz kalıbı suyla ıslatırsanız çıkartmak daha kolay olur. Eşit bir şekilde düzelterek yayalım. Farklı şekillerde de yapabileceğinizi göstermek için mini bir kek kalıbına döktüm. Siz isterseniz yapmayabilirsiniz. Yarım saat ile bir saat arası soğuması için buzlukta bekletelim. Çabuk çıktığı için soğuduğunu kolay anlarsınız. Bir yumurtayı kasenin içerisine alarak çırpalım. Ben ekmek kırıntılarını kavurdum. Siz isterseniz galeta unu da kullanabilirsiniz ama bu şekilde daha iyi olduğunu söylemeliyim. Dolaptan aldım. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bunu şimdi ters çevirerek tabağa alalım. Düz bir şekilde dilimlere bölelim. Orta kısımdan bir kez daha keselim. Kek kalıbındakini de çıkartalım. İlk olarak nişasta, daha sonra yumurta ve ekmek kırıntısıyla kaplayacağız. Nişastayı her tarafına gelecek şekilde bulayalım. Yumurtayı da her tarafına gelecek şekilde kapladıktan sonra ekmek kırıntısına bulayalım. Burada ben uç kısmını yumurta sarısına bulamamışım. Daha sonrasında bulayarak tekrar ekmek kırıntısıyla kapladım.
Aynı işlemleri yaparak devam edelim. Önce nişastaya, sonra yumurta ve ekmek kırıntısına bulayarak kaplayalım. Hazırladığımız süt dilimlerini kızgın yağ içerisine bırakalım ve çevirerek kızartalım. Kenarları koyulaştığı zaman kızardığını anlayabilirsiniz. Ters çevirerek diğer yüzeyinde kızarmasını sağlayalım. Kızartma işlemi bittikten sonra tabağa alalım ve soğumasını bekleyelim. Daha sonrasında servis edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.